Bugün adam marş. adım. odur. Dikkat! İleri! Bak! Sağ! Sola! Geriye! Dur. Silah ve arkadaş dur! Söylediklerimi yüksek sesle tekrar et! Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her, her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Ha, <laughs> Obrigado.